Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Neler konuşuluyor neler, ne dedikodular. Aman aman Allah'ım ya Rabbim, meğer Allahü Teala Erdoğan'a gökyüzünden bir kitap göndermiş. Elbette ben Erdoğan'ın böyle bir saçmalığa inandığını, inanacağını hiç zannetmiyorum. Ama A K P'li seçmenler içinde buna inanan milyonlarca yurttaş olduğundan da eminim. Yazık, üzülüyorum, elbette çok üzülüyorum. Bütün bu insanlar hepsi bizim insanlarımız. Ama yapabilecek bir şeyimiz var mı? Şimdilik yok. Onlar uykudan, onlar uyumaktan son derecede memnunlar. O halde canlarım, o insanları uykudan uyandırabilmenin bir tek yolu var. Erdoğan'ın siyaset tarzını tercih etmek. Biz o insanlara uyanmaları için, eğitilmeleri için, sandık başında düşünerek oy vermeleri için her şeyi söyleyebiliriz. Biz söyleyebiliriz. Ama muhalefet partisi, hele Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın ve sözcülerinin böyle şeyler söylemeye asla hakları da yok. Hadleri de değil. Çünkü o insanları gerçekten uyandırabilmek, o insanların geleceklerini, çocuklarının, torunlarının geleceklerini gerçekten kurtarabilmenin yolu o insanları ikna edip, yani onların C H P ile ilgili endişelerini yok edip onların oylarını almaktan geçer. C H P, A K P ve hatta M H P'li seçmenlerin oylarını alamazsa iktidar olamaz. E, Cumhuriyet Halk Parti dindarlarla, dindarlarla, bakın tekrarlıyorum, üstüne basa basa dindarlarla diyorum. Yani AK Partili yöneticilerle falan değil, dindarlarla kavga ederek o kesimlerden oy alamaz. Daha önce de birkaç kez söyledim, bir defa daha tekrarlayayım. Kemal Kılıçdaroğlu o insanların, biz ne kadar kızarsak kızalım insanlara, o insanların çok sevdikleri, halen çok sevdikleri ki yüz kişiden otuz kişi hala oy veririm diyor. Erdoğan'la kavga ederek o insanları yanınıza çekemezsiniz. Kemal Bey doğru yapıyor. Hayır, artık son dönemlerde Kemal Kılıçdaroğlu doğru yapıyor. Bir defa Kemal Kılıçdaroğlu'nun en doğru yaptığı işlerden bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi içinde Cihangir İslam gibi, Mehmet Bekaroğlu gibi Hem rejimle kavgası olmayan ama hem de İslamiyet'i o insanlara doğru olarak anlatabilecek entelektüel kişilerin olması. Ama bakıyorum, görüyorum çok sayıda, içinizden de bazılarını görüyorum. Mehmet Bekaroğlu'nu, Cihangir İslam'ı Cumhuriyet Halk Partisi'nde istemeyenler var. Canlarım, bazı bilgileri içinde kimileri kızsa da, öfkelense de tekrar bunu daha önce söylemiştin deseler de bıkmadan, usanmadan tekrarlayacağım. Şevket Süreyya Aydemir'in İhtilalin Mantığı isimli kitabı sayfa otuz yedi, otuz dokuz oralarda, kitabın en başlarında. Çok ilginç bir söyleşi aktarır. Ee, Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal arasında, henüz daha Gazi Mustafa Kemal'dir. Soy ismi kanunu çıkmamıştır. Yıl bin dokuz yüz yirmi üçtür. Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurmuştur. Yani bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurmuştur. Yakup Kadri, Kadri Karaosmanoğlu der ki, paşam bu partinin doktrini yok. Yani ideolojisi yok. Mustafa Kemal gülümser. O güzel Makedon şivesiyle çocuk der. Bu partinin doktrini yok. Çünkü bu bir halk partisi ya da halk fırkası, yani canlarım kitle partisi bugünkü deyimiyle. Her görüşten insanın, her sınıftan insanın partisi demek ister. Doktrini olursa der, donar kalırız der. Ya Mustafa Kemal doktriner biri değildi. Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmadan önce de kurarken de sürekli dünyanın şartlarına göre hareket etti. Ya doğrusu budur yahu. Ben hiç palto giymem diyen bir adam kışın sokağa paltosuz çıkarsa ayvayı yer. Öyle değil midir? Ben hiç sırtımdan paltomu çıkarmam diyen birisi yazın sıcağında kırk beş elli derece sıcaklıkta güneş altında paltoyla gezerse kurdeşen çıkarır. Bu insan, şirket, devlet, aile herkes için geçerlidir. Şartlara göre mutlak surette tarzınızı, tavrınızı, giyiminizi, düşüncelerinizi, hatta yeri gelecek inançlarınızı değiştireceksiniz. Aksi halde başaramazsınız. Kemal Kılıçdaroğlu şu anda yaptığı, ben çok takdir ettiğim için söylüyorum, bütün seçmen kitlelerine Haykırmak, onlara yaklaşmak. Sabahki videomda anlattığım Dalai Lama örneğini, eğer siz toplumla sizden olan sizden olmayan diye bakmadan, inançlarına, renklerine, giyim tarzlarına bakmadan iletişim kurarsanız, o insanların gönüllerini de alırsınız. Ya insanların gönlünü almak çok kolay. İnsanların gönlünü kırmak da çok kolay. Bakınız Recep Tayyip ERDOĞAN insanların gönüllerini, halkın tamamının gönüllerini kırmaya başladıktan sonra tepe takla gidiyor. Değil mi canlarım? O küçücük çocuğun kafasına kapıya vurur gibi tak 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 vurması Recep Tayyip Erdoğan'a neler kaybettirdi, daha neler kaybettirecek. Çok büyük ihtimalle seçimlerden önce o video sahneleri sosyal medyada günde belki de binlerce binlerce sosyal medya tarafından paylaşılacak. Öyle olacak. Bu nedenle ey C H P'li seçmenler, siz C H P'nin değişimine ayak uyduramazsanız, yani kendinizi değiştiremezseniz Türkiye'de iktidar olamazsınız. Siz Türkiye'de iktidar olamadığınız sürece de çok bağlı olduğunuza samimiyetle inandığım Atatürk ilke ve inkılaplarının ayakta kalmasını sağlayamazsınız. Bakınız ne yapıyor Recep Tayyip ERDOĞAN? Son dönemlerde Anıtkabir'e gidiyor, Aziz Atatürk diyor. Önceden demezdi. Neden? Çünkü şartları gördü. Aziz Atatürk'ü ve Atatürk'e büyük sadakatle, sevgiyle, saygıyla bağlı olan insanları kırmanın kendisine ne kadar çok siyasi zarar verdiğini gördü. Haliyle de şak diye dönüş yaptı. E bu sade o kadar mı? Gelin bakın. Yahu daha bir sene önce, bir sene önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne ne dedi? İsrail'le ilişki kurarsanız sizinle bütün ilişkilerimi koparırım dedi. Bir sene önce. Ama Birleşik Arap Emirlikleri'nden önce ilişkiyi, İsrail ilişkiyi kendisi kurdu. Neden? Şartlar öyle gerektirdi. İsrail'le kavga ederek hiçbir yere varamayacağını gördü. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'yle de barıştı. Suudi Arabistan'la da barıştı, Mısır'la da barıştı, Suriye'yle çok az kaldı. Barışmak üzere. Ya ben galiba anlamıyorum, anlatamıyorum. Galiba bazen düşünüyorum, gerçekten de konuşmayı bilmiyorum. İfade yeteneğim kıt mı? Canlarım, güzellerim.
Beni iki buçuk yıldır izleyenlerin benden en çok duydukları belki de cümlelerden bir başkası ise şu. Ben Türkiye'yi kimin yönettiğiyle hiç ilgilenmiyorum. Ahmet yönetmiş, Recep yönetmiş, Tayyip yönetmiş, Kemal yönetmiş, Meral. Bana ne ya? Türkiye'yi kim yönetirse yönetsin. Yeter ki Türkiye'yi doğru yönetsin. Ben Recep Tayyip Erdoğan'la neden mücadele ediyorum ya? Recep Tayyip Erdoğan olduğu için mi? İslamcı olduğu için mi? Hayır ya. Türkiye'yi yönetemediği için, kötü yönettiği için mücadele ediyorum. İki buçuk yıldır bunu söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Size sürekli arşive bakmanızı tavsiye ediyorum sizlere, değil mi canlarım? Bunu bilerek yapıyorum. Arşive bakmazsanız, geçmişi unutursanız bugün içinde yaşadığımız şartların gerekçelerini, sebeplerinin neler olacağını göremezsiniz. Arşive baktığınızda Recep Tayyip Erdoğan'ın en başarılı olduğu dönemlerin, siyaseten başarılı olduğu dönemlerin, devlet yönetiminde de başarılı olduğu dönemlerin Recep Tayyip Erdoğan'ın hukuka, adalete, yargıya ve halkın tamamına ve tabii ki demokrasiye saygılı olduğu günler olduğunu göreceksiniz. Her şeye rağmen anayasal kurumların hiçbirisiyle kavga etmediği dönemler olduğunu göreceksiniz. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın en başarılı olduğu dönemlerin Kürt siyasi hareketiyle de Fethullah Gülen cemaati diye bilinen, bugün FETÖ diye isimlendirilen o dini ya da sosyolojik ne derseniz deyin cemaatle de iyi geçindiği dönemler olduğunu göreceksiniz. E peki neden her ikisiyle de kavga etti? Basit. Hem de çok basit. Bunu da anlatamıyorum. Ya Recep Tayyip Erdoğan herkesin ya da hepinizin ya da kimilerinin öyle iddia ettiği gibi, zannettiği gibi olağanüstü zeki, cingöz, hinoğlu hin, bin tane kafasında tilki dolaşır. Ya yok böyle bir şey. Ya yok böyle bir şey. Üstün, üstün, isterseniz ona gelin günümüz dünyasında halen liderlik diyelim ya da liderlik karizması diyelim. Bu konuda üstün yetenekleri olan birisi. Olağanüstü bir ses tonu, olağanüstü okuyarak da olsa konuşma. Evvelden bakın okumadan konuştuğu dönemlerde, irticalen konuştuğu dönemlerde çok daha başarılıydı. Çok daha etkiliydi. Ve tabii ki çok fazla şey bilmediği için, çok fazla bilmeyen insanların hemen hepsinde olan cesaretinden dolayı Recep Tayyip Erdoğan'ı tercih edenler oldu. Ve en önemlisi dindar kitle, kitleleri ondan daha çok etkileyen birisi çıkmadı. Rahmetli Necmettin Erbakan İnsanları uzun süre, uzun süre bilhassa mütedeyyin insanları ve, ve tabii ki bir de Atatürkçü kitleleri din ya da İslam dininden soğutmuştu. ERDOĞAN siyaseti, ulusal siyaseti, yerel belediyeciliği değil, ulusal siyaset yapmaya başladığı ilk zamanlarda hatırlayın ya. En yakın dostlarından biri kimdi biliyor musunuz? Toprağı bol olsun. Üzeyir Garih'di. Üzeyir Garih ile o kadar güzel anlaşırlardı ki Üzeyir Garih öldürüldüğünde evine ilk giden siyasetçi Recep Tayyip Erdoğan'dı. Tansu Çiller'in danışmanıydım. Tansu Hanım'a telefon ettim. Anında telefon ettim. Daha Erdoğan'ın gittiğini falan görmediğim halde lütfen taziyeye gidiniz diye. En başta korktu hanımefendi. Neden? E çünkü Türkiye'de Musevi cemaati yetkilileriyle, ilgilileriyle görüşmek bu böyle fazla muhafazakar cepheler için, top kitleler için çok da hoş bir şey değildi. Oysa Recep Tayyip ERDOĞAN görmüştü. Gördüğü için bunu ilk iş oraya gitmekti. Başka Fethullah Gülen'di. Başka birisi daha vardı. Evet, hani benim her zaman takdir ettiğimi söylediğim ama kimlerin zaman zaman itiraz ettiği İlhan Kesici vardı. Canlarım, dünyanın etkin ülkeleriyle, dünyanın etkin, güçlü, siyaseten güçlü, iktisaden güçlü ülkeleri, bırakın askeriyeyi bir tarafa, güçlü ülkeleriyle kavga etmek bir ülkeye hiçbir şey kazandırmaz. Recep Tayyip ERDOĞAN bunu görmüştü. Üzeyir Garih'e gitmek demek, İsrail devletiyle olası çatışmaların önüne geçmekti. Aynı Recep Tayyip ERDOĞAN başbakan olduktan sonra yıl iki bin dokuz muydu? Herhalde o, o yıllarda artık kendisini o kadar güçlü hissediyordu ki İsrail Cumhurbaşkanı'nın milyonlarca izleyicinin karşısında kolunu sıktı. Siz çocuk katilisiniz dedi. Sonra? Sonra ne oldu? Ya sonra neler oldu hep beraber biliyoruz. İsrail'le barışmak için ne kadar çok atak yaptı, ne kadar çok hamle yaptı değil mi canlarım? Ya. Siyaset böyle bir şey. Siz isteseniz de böyle bir şey, istemeseniz de böyle bir şey ve Recep Tayyip ERDOĞAN Birleşik Arap Emirlikleri ile çok yakın bir zamanda artık el ele kol kola yürüyecek. Kimileri diyor ki Sedat Peker'i iade almak için yapıyor. Ne Sedat Peker'i tanıyorlar bunu söyleyenler, ne Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyorlar, ne de Birleşik Arap Emirlikleri'ni yöneten o akıllı insanları. Ya Recep Tayyip ERDOĞAN şu anda bir tek şeyin peşinde. Nasıl para bulabilirim? Sedat Peker Türkiye'ye getirilirse Erdoğan'a verdiği zarar, eğer bugün zarar vermişse o verici, bugün vermiş olduğu zararın elli yüz misli daha fazla olur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde cezaevindeki bir Sedat Peker, Recep Tayyip ERDOĞAN için tehlikelerin en büyüğüdür.
Ha, Recep Tayyip ERDOĞAN, Sedat Peker'in yasaların, mahkemelerin de müdahale ettiğini biliyoruz. Rızasıyla, hatta garantisiyle Türkiye'ye dönmesini sağlarsa fayda alır. Ya da orada durmasından fayda alır. Neden? E artık Birleşik Arap Emirlikleri ile zaten barışacak, iyileşecek. Neden Birleşik Arap Emirlikleri yönetimini bize Sedat Peker'e verin diyerek zora soksun? O kadar da saf değil. Ya da en azından yanında her ne kadar süzme bazıları olsa da Recep Tayyip Erdoğan'a siyasi ayak oyunlarını öğreten birileri de var. Bunları da lütfen aklınızdan çıkarmayın canlarım. Uzun yıllar önce Can Dündar'ı yurt dışına kaçırtmak zorunda, kaçmak zorunda bıraktıklarında da aynı şeyleri söylemiştim. Türkiye dışında yaşayan bir Can Dündar, Türkiye'de özgürce yazıp konuşabilen bir Can Dündar'dan yüz kere daha tehlikelidir dedim. Allah aşkına söyler misiniz? Can Dündar Türkiye'de kalsaydı ne olurdu? Kime ne zarar olurdu? beş bin kişi, üç bin kişi okurdu, izlerdi, takip ederdi, inanırdı, kimisi gülerdi, geçerdi, giderdi. Can Dündar bugün, evet samimiyetle söylüyorum, uluslararası arenalarda muhalefet partileri liderlerinin, sözcülerinin hepsinden çok daha etkili. Haliyle etki, tehlike ise Recep Tayyip ERDOĞAN için en tehlikeli Can Dündar, Almanya'da yaşayan Can Dündar'dır. Anlatamadık bunları. Ben bunları söyledikçe, ben bunları anlattıkça bana hmm, gözüyle bakanlar yahut da Erdoğan'ın doğru yapmasını istemeyenler hep itiraz ettiler. Yazmamı da konuşmamı da engellediler. Bugün de yine aynı şeyi söylüyorum. Bakın canlarım, ERDOĞAN adını az önce saydığım Birleşik Arap Emirlikleri ile, Suudi Arabistan'la, Mısır'la, Suriye'yle, İsrail'le zaten barıştı. İlişkilerini sıcak tutmak zorunda olduğunun farkında. Recep Tayyip ERDOĞAN, yine her zaman söylediğim gibi bir konuşmamda bir daha söyleyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan'ı az önce söylemiştim. Bir daha söyleyeceğim ki bir yere geleyim. En başarılı dönemlerini Kürt siyasi hareketi ve Gülen cemaati ile birlikte olduğu dönemlerde yaptı. Başarı onun değildi ama küresel çevreler, küresel kapitalizm ya da küresel liberalizm Recep Tayyip Erdoğan'dan kendileriyle uzlaşmasını istiyordu. Burada öyle bir Türkiye olmalıydı ki yakın gelecekte Türkiye devletlerle, Türkiye devletlerle onlar üzerinde hegemen, hegemonya kurmadan İran'ı da aralarına alarak muhteşem bir enerji koridoruna hükmeden bir Türkiye. Derin Kıyamet isimli kitabımda, romanımda bu konuyu bayağı detaylı bir şekilde roman içinde roman kahramanlarımın arasındaki tartışmalarla anlatılıyordum. Geleceğin dünyasında Londra yok diyordum. Moskova ile zaten bu işi ne kadar barışık olurlarsa olsunlar götüremezler diyordum. Türkiye, yani İstanbul, New York ya da New York, İstanbul, Tokyo. Tabii ki Avrupa Birliği ülkeleri olarak da Frankfurt. Yani bir daha tekrarlayayım. New York, Frankfurt, İstanbul, Tokyo. Elbette araya bir şehir, bir yer daha lazımdı ki çok büyük ihtimalle önümüzdeki süreçte bu da Pekin olacak. Büyük ihtimalle Pekin olacak. Türkiye o enerji bölgesindeki Türkiye devletlerle, Türk, Türkmenistan'ıyla, Kazakistan'ıyla, Kırgızistan'ıyla, Azerbaycan'ıyla, bütün devletlerle, hepsinle onların üzerinde ağabeylik taslamadan, hegemonya kurmadan yeni gelecek dünya düzeninin oyuncularından biri olacak. Ve bir şey daha söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan hem siyasi Kürt hareketiyle ya da Kürt siyasi hareketiyle hem cemaatle barışırken ve bölge ülkeleriyle de bu büyük barışı sağlarken siyaset hayatındaki son darbeyi yiyecek ama başka çıkışı yok. Çünkü kendisini ve ailesini kurtarabilmesinin tek yolu kaldı. Recep Tayyip Erdoğan'ın geleceğini ve ailesinin geleceğini ne Rusya kurtarabilir, ne tek başına Çin kurtarabilir, ne Hint Hindistan kurtarabilir. Hiç kimse kurtaramaz. Büyük devletleri yönetenler öyle bir noktaya gelir ki güçlerinin bazı şeylere yetmeyeceğini kabul ederler. Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz doksan dörtte Japonya'ya ikinci bir Hiroşima ya da Nagasaki yaşatamayacağını anladığı dönemde geri adım atışı gibi. Evet, Clinton öyle babalanmıştı ki, öyle babalanmıştı ki neden? Japonlar paralarını sürekli devalüe ederek Amerikan pazarını perişan ediyorlardı. Akıllı insanlar Clinton'a dediler ki başkan aman gençlik heyecanı vermeyin, bırak. En güzeli yine uzlaşmaktır, uzlaştılar. Bugün bakın Amerika ile Japonya arasından neredeyse su sızmıyor. Şimdi aynı şeyi bir ara Trump yapmaya kalktı Çin'le, değil mi? Sonuç şu anda Amerika ile Çin arasında soğuk savaş bile olduğunu zannetmiyorum. Bakmayın siz medyaya yansıyanlara. Evet.
Bütün bunlara baktığımda Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayatının bittiğini, iki buçuk yıldır söylüyorum bittiğini, ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğinin çok parlak olacağını söylüyorum. Ya bana ne olur inanın. Bana lütfen inanın, bana güvenin. Ve lütfen hepinizden istirham ediyorum canlarım benim. Ülkemizi kimin yönettiğiyle hiç ilgilenmeyin. Kimin yöneteceğiyle de ilgilenmeyin. Ekrem mi gelecek, Mansur mu gelecek, Kemal mi gelecek, Meral mi gelecek, Ahmet mi, Mehmet mi, Hasan mı, Hüseyin mi, Ali mi? Ya bırakın ya. Türkiye'yi mutlak surette yönetmesi gerektiği gibi yönetecek olan birileri gelecek. Bir tek şey burada çok önemli. Türkiye'nin artık bir başka askeri darbeye tahammülü yok. Türkiye'nin artık olağanüstü hale de tahammülü yok. Recep Tayyip Erdoğan'a da açıklatılan orta vadeli programın bütün şartların yerine gelebilmesi ancak ve ancak demokratik olmayan bir Türkiye ile mümkün. Başka türlü mümkün değil. Çünkü o şartları uygulayabilecek bir hükümetin on iki Eylül hükümeti gibi hükümet olması lazım. Yani Bülent Ulusu hükümetinin kurduğu gibi bir hükümet lazım. Bu mümkün değil artık. Mümkün olmamalı. Haliyle Recep Tayyip Erdoğan da bunu görmeli ve bütün bu barışı bizzat kendi sağlayarak, yani bölge barışını bizzat sağlayarak siyaset hayatından çekilip gitmeli. E işte videomun başlığı buydu. Neden daha fazla el ele yürüyemezler? Canlarım, benim ilk gençlik yıllarımda ve daha sonraki yıllarda Amerika Birleşik Devletleri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği komünizmiyle mücadele etmek için ülkücü gençleri kullanıyordu. Evet, ülkücü gençleri kullanıyor. Ülkücü gençler sosyalizm, komünizmin fikrine bile tahammül edemiyor. Sosyalist, komünist düşünceye sahip gençleri yıldırıyorlardı. Karşılıklı olarak birbirlerini öldürüyorlardı. Ve bütün bunların içinde elbette Amerika Birleşik Devletleri vardı. Yoktu demek mümkün değil. Ama bitti bu dönem. Artık şunu gördü Amerika Birleşik Devletleri. Komünizm yok artık, bitti. Bundan sonra ticari e, rakipler var. Düşman değil, ticari rakipler var. Ve o ticari rakiplerle uzlaşabilen dini, hangi din olursa olsun ki tabii bu bilhassa İslam dinini Asla ve asla IŞİD gibi, Taliban gibi yaşamayan iktidarlara ve o iktidarlara aynen az önce söylediğim gibi İslam dinini IŞİD ve Taliban gibi yaşayanlarla mücadele edebilecek güçteki topluluklara ihtiyaç var. O topluluklar artık ülkücü gençler değil. Amerika Birleşik Devletleri onun için Erdoğan'la Bahçeli'nin el ele yürüyüşlerinin sonuna geldiğini Amerika biliyor. E ben de görüyor, biliyorum. Ve bunu da uzun zamandır söylüyorum. Efendim Amerika Tay, e, Bahçeli'yi kullandı. Öyle bir lafım yok. Hayır, öyle bir laf söylemek çok iddialı olur. Bilmiyorum birileri kullandı mı kullanmadı mı, o ayrı bir şey. Ama en başından beri Bahçeli'nin Erdoğan'ın siyasi hayatının sonunu getireceğini söyleyerek geliyorum. İşte bakın en sonunda o noktaya geldi ki böyle yaparak Erdoğan'a Türkiye'de Türkiye'de İslam dinine olan bağımlılığı kırdılar. Artık benim tanıdığım en güzel Müslümanlar, en temiz dindarlar bile A K P türü İslamiyet'i reddediyorlar. Öyle bir İslamiyet yok diyorlar. Mümkün değil. Başka IŞİD, Taliban gibi terör örgütleriyle de İslam devletlerinin dünyanın ve insanlığın başına ne kadar büyük bela olacağını gördüler. Önümüzdeki süreçte Erdoğan'ın yanında bütün dünya devletlerinin kendileri içinde çok büyük tehlike olarak gördüğü, insanlık alemi için tehlike olarak gördüğü o eski emekli Tuğgeneral'i de atacaklar. Tabii Recep Tayyip Erdoğan'a attıracaklar, kovduracaklar. Dünya artık böyle birkaç kişinin yoz inançlarıyla, ne bileyim Mehdi geldi, Mehdi geliyor, ben Mehdi'yim falan gibi palavra, palavralarıyla vakit geçirecek dönemini çoktan geçti canlarım. Hasılı son sözü söyleyeyim burada. Önümüzdeki süreçte, daha önceden beri anlatıyorum. Bana kızanlarınız var tabii, biliyorum. Ama bakın bir daha söyleyeyim. Ben temennilerimi söylemiyorum size. Benim temennilerim bende içimde kalsın. Ben size öngörülerimi söylüyorum. Ben size analizlerimi, sizlerle analizlerimi paylaşıyorum. Önümüzdeki süreçte ERDOĞAN hem Gülen cemaatiyle hem Kürt siyasi hareketiyle barışacak, barışmak zorunda. Onlarla barışmazsa a, a, Suudi Arabistan'la da barışamaz, İsrail'le de barışamaz, Birleşik Arap Emirlikleri'yle de barışamaz, Suriye'yle de barışamaz, Mısır'la da barışamaz.
O nedenle barışacak. Onlarla da barışabilmek için Devlet Bahçeli'den kurtulacak. Ha, Devlet BAHÇELİ belki bundan çok memnun olacak. O yine ayrı bir konu. Ayrı bir konuşma. Ayrı bir bahsi mevzu. <laughs> Canlarım benim. O konuda şimdi bir iddiada bulunmak istemiyorum. Ama size artık dilimde tüy bitmişti yani enseyi karartmayın diyeceğim. Lütfen enseyi karartmayın. Bakınız ben bu yaşımda ne kadar umutlu bakıyorum geleceğe. Hele gençler, siz gençler, ya siz bir şey görmediniz ya. Henüz yirmi yaşında olanlar ya, siz Erdoğan'ı daha yeni tanıyorsunuz. Ya da A K P hükümetlerini, Bahçeli'yi yeni tanıyorsunuz siz daha. Durun bakalım ya. Biz yirmi yıldır çekiyoruz bu acıyı. İlk beş yılı çıkarıyorum ben. Evet, ilk beş yıl bana göre. Hep bana göre ya. Size göre değil, bana göre son derecede başarılıydı. Çünkü ERDOĞAN adildi, adaletliydi, hukuka, yargıya saygılıydı. Şimdi gelin de bana deyin ki, tabii haklı olarak, ERDOĞAN bu kitabı niye yazdı? Daha adil bir dünya mümkün. Elbette. O daha adil bir dünya için önce siz kendi ülkenizde, yönettiğiniz ülkede adil olacaksınız. Siz kendi ülkenizde adil değilsiniz. Başka ülkelerin adil olmasını beklemeye hakkınız yok. Önce kapınızın önünü süpüreceksiniz ki herkes kapısının önündeki pisi kirli kaldırsın, atsın, sokaklar tertemiz olsun. Siz bak ben evimin kapısının önünü temizliyorum, süpürüyorum diyerek sizin evin kapısının önündeki kirleri, pislikleri komşuların kapılarının önüne süpürürseniz onun adına temizlik denmez. Onun adına adaletsizlik denir, haksızlık denir, vicdansızlık denir. Kimse sizi kabullenmez. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim canlarım. Hoşça kalın.